Herkese merhaba, ben satış danışmanınız Aysun. Urban donanımlı yeni altı yüz hibrit, bir nokta iki litrelik içten yanmalı motor, lityum iyon batarya ve altı vitesli D C T, çift kavramalı otomatik şanzıman arasındaki sinerji sayesinde elektrikli motorunun neredeyse anlık tork iletim sayesinde son derece akıcı ve tepkisel bir sürüş deneyimi sunmaktadır. Aracımızın dikkat çekici özelliklerine baktığımızda ise on altı inç jantlar, üç yüz seksen beş litre bagaj hacmi, kör nokta uyarı sistemi, ön, arka ve yan park sensörleri, altı hoparlör, yüz seksen derece geri görüş kamerası, aktif şerit takip sistemi, yaya ve bisiklet algılama, acil frenleme, radyo ve kontrollerine sahip premium direksiyon, on inç multimedya ekranı, kablosuz bağlantı ile Apple CarPlay ve Android Auto, yedi inç T F T, dijital sürücü ekranı, anahtarsız giriş çalıştırma, anahtarsız kilit, elektrikli ısıtmalı, otomatik katlanabilir yan aynalar gibi özellikleriyle tek donanımda ihtiyacınız olan konforu bulabilirsiniz. Özgür ruhlu S U V aracımız altı yüz ile ilgili daha detaylı bilgi almak ve yakından incelemek için sizleri showroomumuza bekliyoruz.